Ermeni kardeşlerimiz burada yaşadıkları zaman bu Şamiran'da zaten bir su gidip eski Edremit'e gidiyor. Zaten şarkısı da var. Edremit bana bakar. Bu su buradan gelip gidiyormuş. Edremit bana bakar, içinde şamran akar, öyle bir yar sevmişim, her geçen ona bakar. İçinde şamiranımız akar. Ondan sonra zaten bu şamiranı iptal etmişler. Daha sağ olsun yukarıdaki köyler hala o suyu kullanıyorlar değil mi başkanım? O suyu kullanıyorlar. Bize bırakmıyorlar. Biz de bu şamiranla <laughs> idare ediyoruz. Şimdi şu taşları belli zaman biz koyunları orada otladığımız zaman evler çıkıyordu. Eski tandırları bulduk biz. Tabii biraz gömü merakımız da var. Eski tandırları görüyorduk. Ondan sonra hatta burada cin dediğimiz, Kürtçe cin dediğimiz nesneler oluyormuş. Burası Cin Vadisi, yani Kurmancı Nevala Cınna diye biliniyor. Ki eski yaşlarımız bize anlattıklarına göre buraya gelip cinler burada halay çekiyorlarmış. Gerçek söylüyorum. Çoğu insanı götürüp beraberinde halaylar çekmişler. Bunda yani çoğu insan biliyor. Bu çevredeki insanlar biliyor ki burası da zaten bir Ermeni, bunlar komple Ermeni köyleri. Bizim bakımlı dediğimiz İşhanikom, yani İşhanikom, Horkom, Koşk, Meşketan, bunlar hepsi Ermeni isimleri. İşhanikom dediğimiz bakımlı olduğu için İşhanikom da yani iş, han, kom, yani hepsinin birleşimidir. Onun için burası gerçekten tarihi bir yer, güzel bir yer. Çoğu turistler de geliyor, geziyorlar. Bayağı bir yukarıda daha güzel şeyler var. Mesela belli taşlar var. O taşlar her yerde bulunmuyor. Büyük büyük taşları böyle şey yapmışlar, sur yapmışlar. Sit alanına koymuşlar sağ olsunlar. Onun için gerçekten buralar güzeldi, tarihi yerlerdi yani.
Meyve ağaçları falan da var.
Eskiden bu dağın komplesi meyve ağacıymış yani. Biz 1900 herhalde 18'de bizim Bruki aşireti Rusya'dan gelip buraya yerleşmişiz biz. Buraya geldiğimizde zaten Ermeni insanlar bu köyde yaşıyorlarmış. Beraber de yaşamışlar. Sonra onlar çekip gitmişler. Onlar çekip gidince bizimkiler de sağ olsunlar bu dağdaki ağaçları <laughs> kesmeye çalışmışlar. İnsanlar diyor ki biz bir ağaç yetiştirelim ki aydınlık olsun, refah olsun, gölgesinde dinlenelim, yağmur olsun, bereket olsun, sağ olsun. Hepsini, meyve ağaçları hepsini kesmişler. Dağı bu hale getirmişler.
Peki şu an gidiyor musunuz oralara?
Tabii canım, koyunları otlatıyoruz. Sağ olsunlar çobanlarımız var orada. Hepsi bekçidir.
Su yok orada değil mi? Dere falan.
İşte su yok. Sadece su bu bölgede var gördüğümüz. O da zaten fazla akmıyor. Bu 2 yıldır baya bir susuzluk çekiyoruz.
Şimdi Urartulardan kalma tarihi Şamran Kanalı'nın üstündeyiz. Fakat <laughs> burada su yok. Muhtarım, şu an Şamran Kanalı'nın suyu nerede?
Şamran kanalın suyu şu an beton kanal aşağıda yaptılar. Tarım arazisi için Van'a ve Edremit'e hidroelektriğe giden suyu mecburen taşıdılar beton kanala. Şimdi burası Şamran kanalı toprak olduğu için suyu emiyor. Suyu emdiği için Şamran kanalı şu an bizim toprak Şamran kanalı boş. Yani şu an tarihi eser olarak artık herhalde belediye buraya bir bisiklet bir bant çekecek. Buraya güzel bir şeyler olacak inşallah. Şu an Edremit'te başlamışlar. Gelip buradan köprülere kadar yapacaklar.
Peki kaç yıl önce burada su vardı?
Bu ben çocuktum yani böyle 10 yaşında falandı. Su vardı. Ben de 49 yaşında olduğuma göre 40 yıl önce. 40 yıl önce su vardı yani burada. Su gidiyordu yani. O zaman tabii ki o Şamran kanal da vardı. Ama burada da su gidiyordu. Tabii artık görüyorsun işte artık kar, yağmur az yağdığı için suların kesilmesinden dolayı Şamran kanalına su yetersiz kaldığı için veremiyor.
Kımlı köyünde bugün Van kebabı yiyeceğiz. İbrahim Usta bize Van kebabının nasıl yapıldığını anlatacak şimdi. Peki İbrahim Usta, nasıl yapılır Van kebabı?
Öncelikle hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Van kebabı önce etimizi alıyoruz, koyun etini. Kemiğinden sıyırıyoruz. Sinirini minirini tertemiz alıyoruz. Ondan sonra zırh dediğimiz bıçakla bunu kıyma şekline getiriyoruz.